Merhaba arkadaşlar, ben Dostlar. Bugün sizlerle Piksel Savaşlarını oynuyoruz. Yanımda yine Bahadır var.
Abi 4 dakika kala ben sana haber vereceğim. Sen ona göre şey yapacaksın.
Ne yapacağım?
4 dakika. Hep bununla mı oynayacağız? Adamı ateş ettim, adam çarpıldı.
Ya ben şu an süreyi görebiliyorum. Çektiğim videonun süresini görebiliyorum. Onun için
Anana ya oğlum Mert ya. E beni sik. Mert.
ben burada iyi oynuyormuşum lan, kötü oynuyorum zannediyordum.
Lan lan lan. Ya boşa mermi atmaktan sıkıldım ya.
Lan ne oluyor?
Ateş ettim, öldüm.
Ben o adamla savaşıyorum, sen arkadan gelip beni öldürüyorsun. Böyle bir şey yok.
Yo abi önündeydin.
Önünde miydim?
Önüne geçtim seni öldürmek için.
Ya tövbe estağfurullah. O sen misin lan herkesi öldüren?
Ha vallahi ben. Anana.
Sen misin lan o herkesi öldüren?
Evet.
Ne herkesi öldürüyorsun lan?
Sen de millet öldürüyorsun amına koydum. Anana.
Oo, ne koydum be?
Uzaktan ateş etme yavşak. Öne gel.
Oğlum pompalıyla zaten yakından sıçar ağzına. Uzaktan nasıl vurayım?
Abi uzaktan ateş et.
Pompalıdan bahsediyoruz. Uçtu lan adam.
Kesin bu Mert.
Ananı satayım. <clears throat>
Anana. Çok kastı lan.
Önceki video güzel olmuş kanka.
Ölmedi. Kırılmadı lan. Kesin bu Mert.
Ananı satayım.
Dedim ve öldürdüm.
İki kişi nasıl öldürdün lan bir anda?
Ne bileyim vallahi yaparım ben.
Bir sıktım iki kişi gitti.
Sıktığım gibi ölüyorlar ya, yapacak bir şey yok işte. Kesin bu Mert. Ve evet Mert'miş. Anana ateş edeyim. <laughs>
Ananı ateş edeyim mi? <laughs> Anana mı ateş edeyim?
Abi, anana ateş edeyim. Abi yok böyle şey ya.
Satayım.
Ananı sikeyim diyeceğim, anana ateş edeyim dedim. Bak görüyorsunuz, küfür etmiyorum arkadaşlar.
Yok, hiç küfür eder mi?
Hiç küfür eder miyim ben be?
Kesin bu Bahadır tabi, öyle ortalıktaki salakça gezen.
Anana ya. Of çok kasıyor Mert, havada sen. <laughs>
Lan ne oluyor? Sen nasıl vuruyorsun lan öyle?
Havadaydın.
<clears throat>
Mermi bitmiş ananı sikeyim. <laughs> Ya Mert mermi bitti.
Oo.
<laughs>
Mermim bitti.
He mermi bitmiş.
Gel hele gel gel.
Bana vurmayın.
Bana vurmayın diyor, beni öldürüyor amına kodum.
Ananı satayım, yanımdan füze geçti. Allah. Allah belanı vermiş. Allah belanı verecek.
Allah'ım diyorum diyor. Bam!
Of, herkesi siktim belası.
Amına koyayım ya, yine biz geldik abi, kişi sayısı azaldı.
Aynen, hep biz geldiğimizde kişi sayısı azalıyor ya. Bu nedir ya? Yeter canım.
O adam havada bakta kaldı ya.
Lan mermi yokmuş.
Lan! Lan! Lan mermi bitti yine.
O herkesi öldüren sen misin lan?
Ah, ah.
<laughs> Lan ne oluyor?
Ulan ne oluyor? O adam fenomen ya. Bak kesin var ya bir arkamdan geliyor. Hayırdır kardeş. Kesin şu Mert.
Gerizekalı ne yaptın lan? Ananı satayım. Kim o ateş eden ya?
Ben.
Canımı indirdi diğeri.
Ya sana hayırdır ya. Ananı sikim öldüm.
Sana hayırdır?
Ya ay beni sikim. Sizin ebeni sikim.
Ananı satayım, yanından yine füze geçti.
Ananı. Ananı. Ya of Mert, ben de sen zannettim ya.
Aga o bendim zaten.
Ya abi. Ya bunu öldüren sen değil de benim öldürdüğüm kişi sen değildin.
Evet. Seni öldüren bendim. Seni öldüren bendim.
Ama benim öldürdüğüm kişi sen değildin. Ölmedi lan. Ya amına koyayım Mert seni. Yok Mert seni.
<laughs> O bıçakla dalan... Ha sen değilmişsin diye. Dedim o gerizekalı bıçakla niye dalıyor bana? La mermim bitti la. Pompalımın mermisi bitti la. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum.
Bıçakla da.
<clears throat>
Bilerek öl. Ben mesela az önce öyle yaptım bak. Öldüm adamı. Anana. Yavşak arkacı. Arkacı pezevenk.
Lan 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 mermi bitti yine.
Aga burada savaşıyoruz.
Oğlum hanginize dalayım?
Ben ne bileyim.
Yeter!
Arkandan tecavüzcü coşkunlar koşuyor anasını satayım.
Benim de ya. Seni öldüreceğim, öldüremiyorum.
Ben seni arıyorum dakika bir. Alışmışım artık.
Ananı. Ya yeter. Gelme. Gelme. Vurma. Şu amına kodum. Yavşaklar. Yeter artık. Ya oğlum arkadan gelmeyin lan. Geleceksiniz öne gelin ya. Mert sana bak, bu lafım sanaydı.
Oğlum ne bileyim ben gördüğümü öldürüyorum anasını satayım. Ben ne yapayım?
Arkacı.
Arkacı diyor ya.
Ah gelme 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 ha. Kim birinci ya, ben göremiyorum. Açılmıyor bende.
Kamikaze.
Kamikaze kim lan?
Kamikaze. Lan ne oluyor?
Ulan oley!
Yalnız bunun daha 12 dakikası var, ben bunu o kadar bekleyemem.
Yok kanka. 4 dakika kala işte bitiyor senin şey.
Şu an 7 dakikadayım. 7,5 dakikadayım.
Oo bitti. Alo. Efendim. İyi vallahi sen. Eğleniyor.
Eğleniyorum.
Kendi çapında eğleniyor işte ya. Ay. Görüşürüz.
Allah. Allah. Allah diyen masum Mert. Kimdi o vuran?
Ben. Hayır. Lan.
Hayır. Hayır.
Lan girdi lan.
Lan ne oluyor?
Yeter öl. Öl.
<laughs>
Öldüremedim beni, gerizekalı.
Ben öldürmedim de başkası öldürdü arkadan.
Arkacı pezevenkler. Hepsi arkacı. Mert yeter.
<laughs> Yeter.
Yeter. Bırak beni.
Canım az zaten, yeter.
Ben öldürmedim.
Ben öldürmedim diyor. Ne haber lan? Oğlum orayı keseceğim he. <laughs> Daha demin adam karşımdaydı, arkasından gittim, kafasına tek attım. Ne haber lan diye.
Anana. Lazım herkese.
Dön ananı satayım. Arkadan vurma oç.
Arkadan vurma orası bir şey. Havada kaldım amına kodum.
Arkadaşlar az önce bunun birinci bölümü 20 dakikası 43 GB'tı.
Oğlum ya çok lag oluyor abi. Bakıyorum ölmüşüm ya.
Bir bakmışım kendi arabam üzerime doğru geliyor.
Herkes havada kalıyor.
Aman tanrım dedim.
Ya amına koyayım yeter ya.
Yok öyle değil, ananı sikeyim. Amına koyayım değil. Yanlış biliyorsun.
Ama ben demedim ki.
Kim o?
Benim. Yeter! Arkacı orası. Ya yeter ya.
Ananı satayım.
Ananas mı satacaksın?
Ananas satacağım ha. Aa Bahadır.
Lan! Amına koyayım uzaktan ateş ediyormuş ya.
Ananı satayım.
Duklarım gelin lan gel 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 hele gel gel.
Ananı satayım. Aa, hadi be öldürememişim ya, o sen değilmişsin. Arkadan gelmişsin sen. Lan şş. Lan domura.
Ananı sikim ölmüyor ya. Ölmüyor ya.
Ölmüyor. Lan neden bu kadar çok lag olmaya başladı? Ben videoyu bitireyim. Yer kalmadı herhalde.
Abi çok az kaldı tamam abi.
Oğlum yer kalmadı herhalde. Videoyu bitirmem gerekiyor. Şu an çok kasmaya başladı.
Tamam sen bitir o zaman. Görüşürüz arkadaşlar bir dahaki videoda.
Aynen arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.